Selam arkadaşlar. Bugün Roblox'ta arkadaşım ve kuzenimle birlikte Murder Party oynuyoruz ve başladık. Bakalım nasıl olacak. Bakalım ne olacak. Birbirimize ne olduğumuzu söylemek yok.
Tamam.
Birbirimizi öldürmek de yok.
Ama ben senin ne olduğunu biliyorum sanki.
Ben az çok ben de
Az çok ben de anladım zaten.
Aynen tamam. Aynı takımdayız.
seninkini biliyorum.
Tamam. Hop.
Biraz kasıyor ama idare edeceğiz. Allahu Ekber.
Rastgele vuruyorum. Güzel.
Yani ve şu an galiba avcı.
Ah! Gel be. Ah be.
Havada vurdum.
Joestar kazandı.
Abi şu Roblox'u yiyeceğim. İstediğim adı yapamıyorum ya. Neyse.
Roblox senin midene sığar bu arada.
Ya kanka bir de şey yazıyorum. Açıklamaya bir şey yazıyorum. O da onu da göstermiyor.
Roblox küfür anlıyor ya Türkçeyi.
Kanka ben açıklamama Suzi İnşaat yazsam onu da kabul etmiyor.
Ya işte. Bakın.
Tamam hadi.
Suzi İnşaat ayrıntılı bilgi suziinşaat.com'da yazıyorum, kabul etmiyor mesela.
Öyle bir şey var bu arada. Sen sallıyorsun ama öyle bir şey var.
Aynen.
Kanka onu yazlıkta yapmıştık biz, hatırlamıyor musun?
Hatta ben gösterdim. Dur, nerede bu katil lan? Bıçlayacağım.
Ya.
Şerifmiş.
Katili bıçlayınca erkekler yalnız.
Yiğit Şerifmiş. Yiğit Şerifmiş.
Katil nerede? Şu
Ben taramasan iyi edersin.
particiyi bir öldürelim erkenden.
Hayır.
Kazanmasın.
Ali ne la?
Hayır. Hayır.
Ali'yi vuracağım ben.
Assassin gel buraya. Assassin gel buraya.
Hayır yapma.
Assassin nesin sen?
Bak beni sinir etme.
Hayır! Gelme! Murder'mış.
Kaç bana doğru.
Kaçıyorum sana doğru.
Yaşıyor mu ki?
Bir tek siz kaldınız.
Yaşıyorum. Oh be. Teşekkürler.
Ben biraz dans edeyim ya.
Sihirli okul.
Hepsi hile.
Bendeki şansla ne? %1'lik şansla bunu çıkarıyorum. %7'lik şansla da bunu çıkarıyorum. 6 mıydı 7 miydi hatırlamıyorum. Mystic Nix'ti. Hadi düşek. Ben koyuna gideceğim.
Ben de belki şanslı olurum.
7. Aha.
Ya bana 50 coin çıktı ya.
Gidemedim ya.
Ben gittim vallahi. Üzerinde duruyorum. Yedim koyunu.
Ah be. Neyse iyi tamam.
Gel bakalım.
Güzel oldu.
Ya.
Hangi yerde şey vardı? Burada mı? Yok.
Güzel. Severiz kardeş.
Go. Güzel Şerif'i.
Beni niye öldürüyor? Hani en son öldürecekti?
Tabancayı alacaktın çünkü.
Beni bulamazsınız.
Öyle mi sanıyorsun?
Evet.
Ben hiç öyle sanmıyorum ama. Gel bakayım.
Yani çok kolay bir yerde. Nasıl buldun?
Demiş. Alt kata ışınlandı.
Ah be.
Çok rahat ve profesyonel.
Dikkat dağıtmaya çalıştım.
Çok rahat ve profesyonel kestim yalnız adam. Neyse.
Beni kestin de.
Adam kesti beni ama MVP olamadı.
Joestar. Joestar. MVP olamadı. Parti şatosu mu?
Ben
Şerif çiftliğine verdim ben.
bu kanka bu. Şerif çıktı. Şerif var.
Neresi?
Abi Joseph Joestar yapıyorum olmuyor. Jack Kimor yapıyorum olmuyor. Nasıl bir şey oluyor?
Ben koyunun yanına gideceğim. Çok şanslı bir koyun çünkü bu. Oba koyuncuk ne haber?
Tamam.
Me.
Ne?
Ben de bu şey hariç. Neydi onun adı? Dedektif hariç ya Legendary ya da Mystic.
Ya hayır, yere sıkıştım ya.
Ya Legendary ya da Mystic şey hariç.
Güzel, severiz kardeş.
Ya.
Dedektif silahı hariç.
Güzel.
Büyüteç hariç.
Beni öldürme.
Ya gel buraya.
Ya bana nişan aldın ama da gördük.
Gel buraya.
Ama ben seni öldürmedim. Sen bana öldüreceksin diye paniğe girdim.
Öldürdün şimdi.
Tek attım.
Lan nerede bu sapık?
Hayır, Innocent'i vurdum ya.
Ya neredesin?
Boş ver.
Nerede öldün? Nerede öldün?
Kanka şeyde samanlığın orada.
Aldım da öldüm ya. Katili görmedim. Neyse adam alacak galiba.
Oyunda Cafer var.
Heh.
Kanka silah al, silah bak yanında. Gitsene.
Cafer de katil ama.
Tok tok.
Aptal vallahi aptal.
Diğer oyuncuların nerede olduğunu hissediyorum.
Rusya hadi al la şu tabancayı.
Ama orada şeyler var, bekliyorlar. Bak arkasında gel.
Aha bak bak bak, geldi geldi geldi.
Kaç.
Kaç kaç kaç.
Al al.
Git çabuk git, tamam tamam tamam. Atla.
Alsana şu.
Koş koş koş.
Güzel.
Al. Alsana. Al şunu.
Hayır, yeri belli oldu.
Al. Ha, tamam.
İyi oynuyor bu herif ya, vurur.
İnşallah.
Bizi gururlandır. Bizi gururlandır. Vur vur. Bizi gururlandır. Vur. İki tane var ama.
Kanka ya ben olsaydım ona vururdum bu arada. Aha vurdu.
Uy. Nerede diğeri? Aha burada.
Diğeri orada.
Vurdu mu?
Kanka biri daha var.
Evde bekliyor. Yok kanka başka yok.
Kulübü o.
Bak bak kanka zaman bitiyor dur. Çok eğlenceli, heyecanlı. Of yeah.
Aha yes.
Yeah.
Tamam. Kanımızı bir yerde bırakmadı.
Kazandım.
Teşekkürler.
Ama şeyde gözükmedi.
Joestar ve biz kazandık. Kanka son iki oyun sonra bitirelim videoyu.
Tamam.
İki oyunda.
Hadi kule kule.
Lan.
Kule.
Zıpla zıpla. Dur ben koyuna gidiyorum.
Altına gir. Ha uçuyor.
Koyun. Katil bıçağını aldım elime. Joestar yanımdan düştü Joestar.
Katil mi olacaksın şimdi? He, katil misin peki? <laughs>
Ben de istem katil.
Belki ben katilim. Kim bilir?
Belki de ben katilim.
Chao.
Belki de ben bir şerifimdir.
Evet o şerif de ben Team Chao'yum.
Belki de ben hiçbir şey değilimdir.
Ben Team Chao'yum.
Kaos.
Team Chao.
Bıçaklı bir adam var ama ilk şu Hunter'ı gebertelim. Bıçaklı adam geldi de Ali'ymiş o bıçaklı adam. Sapık bıçaklı adam.
Aa, çuu.
Tekvando'da kaldı aklım. Sabah tekvandoya gittim. Aa, canım.
Niye kaldın? Kanka silahımı alabilirsin.
Yok, alamadım.
Öldün mü?
Alamadım.
Aha aldı birisi. Vur hadi. Yeah, Assassin öldü.
Assassin'in kafasını patlattılar. Son kim kaldı? Dedektif.
Hadi dedektif silahımızı alabilir. Bu herif az önce de dedektifti.
Lan aa görmedi. Görmedi. Katil dedektifi görmedi.
Evet.
Maskemi değiştirdim bak.
Bu arada bu katiller şey değiştirebilse, yani bıçak falan değiştirebilse işte, silah değiştirebilse bu adamlar direkt oyunu alıyor. Çünkü dedektif ve şerif ayrı takımda.
Bir okuluna gelin. Orada oynayalım.
Aha şerif tabancası var.
Aldı mı? Ay ben katil.
Kanka katiller o
Masum yakın.
yüzden değiştiremiyor zaten. Yoksa anlamı kalmazdı ki. Son diyelim ki ben katilim ve sona ben ve bir tane şerif kaldı. Eğer yerde şerif tabancası gördüm. Onu alırsam ben kazanıyorum.
Büyüteç de alabilirsin dedektiflik.
Yani büyüteç de alabilirim. Doğru. Aha.
Oğlum hayatta kalan var mıydı ki masum? Ay hiç kimse yok.
Evet. Bu son oyun olsun. Son bir oyun. Ondan sonra bitirelim.
Tamam.
Bir okuluna gidelim.
Ha. İnternet gitti. Hayır. Ha, tamam geri geldim.
Sen sitesi nasıl çektin neyse.
Bağlanmak dedi.
Küçüğü var bende.
Aa.
Göremiyoruz ama burayı. Şey, laptop.
Maske Yiğit'in omzunu yedi.
Koyun bak ben bu olmak istiyorum. Bana bunu oldur.
Şerif olacak ya da katil.
Puh.
Aa, öf ya.
Ya koyun senin şansına ben ya.
Olamadı. Olamadı.
Neyse. Neyse ki dedektif olmadım. Dedektiften daha iyi. Allah'tan dedektif olmadım.
Korktum yok.
Kanka ışınlanma yerine gitsin birisi.
Tamam. Gidiyorum.
Oraya git. Kanka Kuzey.
Dur gidiyorum gidiyorum.
Silahımı al al.
Göster olmuş.
Silahımı al.
Babacık da babacık. Nerede ki? Ah.
Işınlanma yerinde. Al. Güzel. Tamam oradan vur. Vur. Ya.
Ah be.
Sonra Innocent aldı.
Ali sen neydin? Assassin. Assassin.
Innocent aldı.
Assassin neydi lan?
Assassin.
Ben buydum da. Bak ben buydum. Bu tarafından katledildim.
Öldüm.
Ben de buydum.
Kanka ben buydum. Sonra bu oldum. Ondan sonra öldüm.
Şunun ağzına bir şu silahı sokayım. Tamam, bitti mi?
Bitti.
Bitti.
Evet.
Videonun da bitmesi lazım.
Hadi biz bitirelim.
Yanıma gelin.
Gel.
Yanıma gelin. Videoyu bitirelim artık. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.
Bitiş şeyi.
Bu tarz videoların gelmesi için kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın.